Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a uzun zamandır çekmiyorduk. Ee, Brawl Stars'a tekrardan döndük arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta e, yeni sezon Brawl Pass açmaya çalışacağız. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Ee, kanalımıza uğrayarak diğer videolarda izleyebilirsiniz. O zaman isterseniz hemen şuradan başlayalım. Uzun zamandır da oynamıyordum zaten arkadaşlar. Büyük kutudan başlıyoruz hemen. Açalım bakalım ne gelecek. Buradan bir karakter çıkarsa çok iyi olur. Ne çıktı? Colt aksesuar çıktı arkadaşlar. Hızlı dolum diye. Bu arada oyun bayağı bir değişmiş. Demiş olduğum gibi. Ee, en iyi karakterlerim. Şuradan bir dükkandan da bir ücretsiz kutuyu alalım bir. Oyun gerçekten bayağı bir değişmiş arkadaşlar. Şuradan da alalım bir güç puanı B A için. Tamamdır. Bir karakterlere bir girelim hemen arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi eski bir hesabım arkadaşlar. Yani ilk hesabım, eski hesabım. Uzun zamandır da oynamamıştım. yirmi tane karakter eksik. En iyi karakterimiz ise rütbe olarak Leon. Efsanevi olarak. Etkinlikleri de açmamışız zaten. İsterseniz hesaplaşmadan bir atalım. Bir, birkaç el atalım, başlayalım arkadaşlar. Bayağıdır da oynamamıştım arkadaşlar. Bayağı oyun bayağı bir değişmiş. Lan biz şey yaptık, adam kaptı ya. Gel bakalım. Lan internet sorun oldu. Lan sen kim zannediyorsun ya? Adama bak. Gel lan buraya. Çatışmayın, gel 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 gel. Seni de alalım. Kaldı dört kişi. Kaldı üç kişi. Gel buraya. Aa, hala orada dönüyor. Lan bunlar takım mı, ne yapıyor? Vurmadı kendini. Gel buraya. Seni oradan bir sıkıştıralım.
Adam çok fena aldı ya. Şu Colt'un patlama gücü olmasa bir patladığı zaman zaten adamı bitiriyor ya. Tekrardan bir girelim oynayalım. Diğer elin hatası olarak arkadaşlar devam ediyoruz. Bu el inşallah birinci olmaya çalışacağız. Şuradan bir, bir canlarımızı bir toplayalım diyecektik. Adam nereden çıktı? Bordo Belediye bak, adam pusmuş bildiğin ya. Seni de alalım. Orada kesin biri var. Bu hala burada mı? Aldı mı? Lan nasıl kaçtı anlamadım ya. Özel güç, özel güç almam lazım. Bize saldırır. Net bize saldırır. Net bize saldırır dedim zaten, net. Adam belli yani, bize saldırmaya çalışıyor diyor. Eksi iki yedik. Birinci olana kadar devam edeceğiz arkadaşlar. Birinci olmadan bu videoyu kapatmıyorum arkadaşlar. O yüzden düzgün oynamamız lazım. Gel buraya. Şimdi bize saldırmaya çalışacak. Adam lan bizim vurduğumuz güçleri aldı ya ya. Adam aldı gücü şimdi. Neyse arkadaşlar, videomuz böyle olsun. Birinci olamadık. Ee, hemen şuradan tekrardan bir Brawl Pass'a girelim. Ödüllerden savaş kutusunu açalım. Tamamdır. Ee, bugünkü videomuz böyle oldu. Siz takipte kalmayı unutmayınız arkadaşlar. O zaman görüşmek üzere. Hoşça kalın.